Cihaz T V'ye hoş geldiniz. Ben Kerem Enginar. C E S iki bin on yedi fuarı devam ederken Razer dünyanın ilk üç ekranlı laptopu olan Project Valerie'yi duyurdu. Bu videomuzda Razer'ın bu yeni dizüstü bilgisayarına yakından bakıyoruz. Razer C E S iki bin on yedi fuarında dünyanın ilk üç ekranlı dizüstü bilgisayarı unvanına sahip Project Valerie'yi duyurdu. Aslında Project Valerie şirketin Blade Pro dizüstü bilgisayarının temel olarak ürettiği bir model. Ancak on yedi inç boyutlu ekranın her iki tarafından iki adet daha on yedi inç boyutlu ekran çıkıyor ve böylece dizüstü bilgisayarınız bir anda üç monitörlü bir cihaza dönüşüyor. İşin daha da ilginç yanı bahsettiğimiz bu ekranların hepsi dört K çözünürlük sunuyor. Yani toplamda on iki K çözünürlüklü bir dizüstü bilgisayarından bahsediyoruz. Tabii ki böylesi yüksek çözünürlüklerde oyun oynamak için güçlü bir donanıma ihtiyacınız var. Project Valerie, Nvidia'nın en tepe modellerinden biri olan GeForce G T X bin seksen ekran kartını kullanıyor. İşlemci, RAM ve diğer teknik detaylar henüz açıklanmış değil. Ancak ekran kartında olduğu gibi tepe modeller görmemiz olası. Tasarım noktasına baktığımızda ise Razer Valerie diğer Razer dizüstü bilgisayarlarına göre hem büyük hem de biraz ağır. Ortalama bir on yedi inç dizüstü bilgisayar boyutunda olan ürün beş kilogram ağırlığıyla pek kolay taşınabilir bir yapıda değil. Blade Pro modelinde de kullanılan düşük profil mekanik klavyenin yer aldığı üründe ayrıca kroma ışıklandırması da bulunuyor. Son olarak şimdilik bir konsept ürünü olarak karşımıza çıkan Project Valerie'nin ne zaman satışa sunulacağı ve fiyatının ne olacağı konusunda da herhangi bir bilgi yok.